Çin ve Covid suçlaması. Çin ve Avustralya arasındaki ilişkilerde yaşanan çöküş, dünya çapındaki meselelerde küçük bir ayrıntı gibi görünüyor. Ancak bu ayrıntının yakın ilgiyi hak eden bir yanı var. Zira bu durum, Covid-19'un kökenlerine ilişkin uluslararası soruşturma çağrılarına karşı Çin'in aşırı duyarlılığının bir göstergesi oldu. Pekin ve Canberra arasındaki ilişkilerin bozulması şaşırtıcı. Daha 2014'te Başkan Xi Jinping'in Avustralya parlamentosunda yeni ticaret anlaşmasını ve Avustralya ile Çin arasındaki iyi niyeti selamlayan bir konuşma yapmıştı. Ancak geçen yıl boyunca Çin, Avustralya şarabı, gıda ve kömürüne yeni tarifeler ve önlemler getirdi ve Avustralya'yı ırkçılık ve savaş suçlarıyla suçladı. Bu anlaşmazlığın kökenleri ortaya çıkma şekli kadar önemli olabilir. Geçen yılın sonlarında Çinli diplomatlar Avustralya'ya karşı 14 şikayeti listeleyen bir dosya yayınladılar. Bu şikayet listesi yabancı kaynaklı yatırım anlaşmalarının engellenmesini ve Çin karşıtı araştırmaların finanse edilmesini içeriyordu. Ancak bunların arasında özel bir şikayet göze çarpıyordu. Anlaşmazlığın kronolojisine bakıldığında Çin'in meseleleri gerçekten tırmandırdığı anın Canberra'nın Covid-19'un kökenleri hakkında bağımsız bir soruşturma talep ettiği zaman olduğu çok açıktır. Avustralya Başbakanı Scott Morrison, uluslararası uzmanlara soruşturmalarını yürütürken ek yetkiler verilmesini bile istedi. Çin'in Canberra Büyükelçisi bu aşağılamanın bir sonucu olarak Çinli tüketicilerin Avustralya ürünlerini boykot edebileceğini söyledi. Aylar içinde Çin hükümeti Avustralya ürünlerine yeni tarifeler uygulamaya başladı. Sonunda Pekin bir Dünya Sağlık Örgütü soruşturmasını kabul etti. Ancak müfettişlerin görebildikleri çok sınırlıydı. Çin'in durumu kontrol altında tutma konusundaki bariz çaresizliği geri tepti ve bu durum Çin'in bir şeyler sakladığı konusunda insanların şüphelerini körüklemeye yetti. Pekin sözde vicdan azabı çekiyor olabilir. Ancak dış dünyada kendisi hakkında herhangi bir eleştiri karşısında gösterdiği tepki bir miktar tehdit ve gizlilik içeriyor. Çin'in bu tutumu Uygur, Tayvan veya Covid-19 konuları için de geçerli. Bu yaklaşım tarzı aslında Çin'in 21. yüzyılda benimsediği kurt diplomasisi tarzıdır ve çoğu zaman geri teper. Ama aynı zamanda Başkan Xi'ye dal kavukluk yapan ve bunu sansür ve baskıyla devam ettiren yerel sisteminde kaçınılmaz bir ürünüdür. Gerçi kendi içinde kapalı ve paranoyak olan bir sistemin dış dünya ile olan ilişkisinin de esnek ve açık olmasını beklemek doğal olarak mümkün değildir. Çin'in diplomatlarından gelen çok sayıda agresif mesaj aslında öncelikle ülkedeki sıradan vatandaşlara veya patronlara yönelik bir gösteriş tarzı olabilir.
Buradaki amaç Pekin hükümetinin Çin'i savunduğunu göstermek. Mesele Covid-19'u araştırmaya geldiğinde Çin hükümeti dolaylı olarak Donald Trump tarafından korunuyordu. Zira eski ABD başkanının geniş çapta bir yalancı olarak görülmesi ve pandemiden Çin'i sorumlu tutmak için açık siyasi nedenlerin olması, Wuhan'daki bir laboratuvar sızıntısına ilişkin tüm şüphelerin başka bir aşırı sağ komplosu olarak kabul edilip rafa kaldırılmasını kolaylaştırdı. Diğer yandan Joe Biden'ın daha temkinli yaklaşımı Pekin için daha fazla tehdit oluşturuyor çünkü hem yurt içinde hem de yurt dışında daha fazla güvenilirlik taşıyor. ABD Başkanı, istihbarat teşkilatlarının bahsi geçen laboratuvar sızıntısı teorisi konusunda fikir ayrılıkları yaşadığını da açıkça kabul etti. Teori doğrulanırsa sonuçlardan gerçekten korkabilir. Teori doğrulanırsa ve Biden yönetimi bu bulguların sonuçlarını sınırlamaya kalksa bile, muhtemelen Amerikan mahkemelerinde Çin'den büyük tazminat talep eden davalar açılacaktır. Böylece Beyaz Saray'ın Çin'le arasında kurmaya çalıştığı hassas dengeyi koruma çabaları boşa çıkacaktır. Çin için riskler çok yüksek. Geçen yıl boyunca Çin, Covid-19 hakkındaki anlatıyı değiştirmeyi başardı. Pekin, hastalığın ilk kurbanı olması sebebiyle başlangıçta sarsılmış olsa da batıdaki yüksek ölüm oranlarına kıyasla hastalığı kontrol altına alma başarısını dünyaya vurgulamayı başardı. Yeni ABD soruşturması haberi aniden Pekin'i tekrar gündeme getirdi. Bu zor durumla karşı karşıya kalan Çin, kendisini destekleyebilecek bütün yandaşlara ihtiyaç duyacaktır. Ancak Pekin yönetiminin ve onun kurt savaşçı diplomasisine göre hareket eden savaşçı diplomatlarının geçtiğimiz yıl uyguladıkları siyaset, bütün potansiyel yandaşlarını kendilerinden uzaklaştırmaya yetti. Zira son darbe Avrupa Parlamentosu'ndan geldi ve Çin'le AB arasındaki büyük yatırım anlaşmasının askıya alınması kararı verildi. Hindistan'la ilişkiler de geçtiğimiz yıl boyunca istikrarlı bir şekilde kötüye gitti. Yeni Delhi için dönüm noktası Çin'in geçen yıl Himalayalardaki saldırganlığıydı ve bu da her iki taraftaki birliklerin ölümüyle sonuçlandı. Hintli analistler Çin'in gerilimi arttırmasının arkasındaki sebebin Pekin'in 2020 yazında Covid-19 konusunda hissettiği baskı olabileceğine inanıyor. Çin, Covid-19 konusunda tekrar köşeye sıkıştığını hissederse bir kez daha saldırganlıkla yanıt verebilir ya da uluslararası alanda dikkat dağıtma arayışına girebilir. Pandeminin nasıl başladığını anlama gayreti kaçınılmaz ve gerekli. Ancak görülüyor ki bu aynı zamanda tehlikeli.